Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, ilk ürünümüz, kaydırmaz meyve kesim panosu, fiyatı 20 lira. Kahve bardağı, farklı desenleri mevcut, fiyatı 5 lira. Harf desenli su şişesi 1 litre, fiyatı 10 lira. Arkadaşlar fiyatlarda indirim yapılmasını istiyorsanız videoya beğeni atın, indirim isteyen kaç kişiyiz sayımızı bilelim. Cam biberon çeşitleri geliyor, farklı ebatlarda biberonlar mevcut, fiyatı 70 lira. Renkli cam tabak 21 cm, fiyatı 8 lira. Temperli oval fırın kabı geliyor, fiyatı 20 lira. Paşabahçe markasından altılı çay bardağı, fiyatı 30 lira. Güral Porselen'den tekli porselen ürünler geliyor, adet fiyatı 12 lira. Güral Porselen tekli porselen ürünler, adet fiyatı 12 lira. Güral Porselen tekli porselen ürünler, adet fiyatı 12 lira. Paşabahçe plastik kapaklı yuvarlak borcam, fiyatı 35 lira. Lava döküm sahan 20 cm, fiyatı 150 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Nehir markasından alüminyum döküm kek kalıbı çeşitleri, fiyatı 120 lira. Galaxy serisi bıçaklar geliyor, fiyatı 13 lira. Plastik ürünler geliyor farklı şekil ve ebatlarda, adet fiyatı 35 lira. Kiwi el mikseri 2 yıl garantili, fiyatı 129 lira. Şarjlı damacana su pompası 2 yıl garantili, fiyatı 40 lira. Sani çay makinesi, paslanmaz çelik çay filtresi de var, fiyatı 280 lira. Arzum çubuk blender 900 watt, fiyatı 250 lira. Tost makinesi 2 yıl garantili, fiyatı 460 lira. Sek markasından No Frost buzdolabı 451 litre, fiyatı 5900 lira. Flavel markasından No Frost buzdolabı 313 litre, fiyatı 5300 lira. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim sizlere. Sek markasından 10 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi, fiyatı 4400 lira. Toshiba 65 inç Smart Televizyon 3 yıl garantili, fiyatı 8800 lira. Toshiba 43 inç televizyon 3 yıl garantili, fiyatı 5300 lira. Hilevel 39 inç uydu alıcılı LED televizyon 2 yıl garantili, fiyatı 3000 lira. Reeder P13 Blue Max Pro Lite 2022 cep telefonu, fiyatı 2200 lira. Roma televizyon ünitesi, fiyatı 570 lira.
Modena sürgülü gardırop, fiyatı 2280 lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Matilda çalışma masası, fiyatı 550 lira. Senem banyo dolabı, fiyatı 480 lira. Zero beyaz renk kitaplık, fiyatı 350 lira. Seramik saç düzleştirici 2 yıl garantili, fiyatı 530 lira. Saç maşası su dalgası 2 yıl garantili, fiyatı 850 lira. Braun Silk Epil 3 epilatör 2 yıl garantili, fiyatı 400 lira. Arzum 100 Watt stand mikser 3 yıl garantili, fiyatı 1100 lira. Arzum markasından seramik tabanlı ütü, fiyatı 430 lira. Tek kişilik nevresim seti %100 pamuk, fiyatı 130 lira. Çift kişilik %100 pamuk nevresim seti, fiyatı 160 lira. Tek kişilik kapitoneli yatak örtüsü, fiyatı 70 lira. Battal boy kapitoneli yatak örtüsü, fiyatı 80 lira. Çift kişilik pike takımı %100 pamuk, fiyatı 200 lira. Örme perde geliyor, farklı desen seçenekleri mevcut, fiyatı 50 lira. Güneşlik geliyor, fiyatı 50 lira. Örme fon perde, fiyatı 40 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Örme runner farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, fiyatı 8 lira. Amerikan servisi ikili, fiyatı 13 lira. Kili yuvarlak metal kutu, fiyatı 27 lira 50 kuruş. Rakle dekorlu kokulu bardak mum, fiyatı 16 lira. Küçük mahyak organizeri, fiyatı 20 lira. Büyük makyaj organizeri, fiyatı 50 lira. Kolye ve küpe seti 4 farklı modeli var, fiyatı 25 lira. Oval mermer desenli tepsi, fiyatı 40 lira. Çaydanlık takımı, fiyatı 250 lira. Hayvan desenli dörtlü bardak, fiyatı 100 lira. Seramik büyük abajur, fiyatı 150 lira. Melamin kapaklı dörtlü kahvaltılık, fiyatı 70 lira. Bambu kapaklı porselen kupa, fiyatı 40 lira. Ahşap saplı onlu mangal şişi, fiyatı 50 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. 4 adet buzdolabı içi düzenleyici, fiyatı 40 lira. Burun ve kulak kılı kesme makinesi, fiyatı 35 lira. Emsan Kızıl Gerdan 6 kişilik kahve fincanı takımı, fiyatı 200 lira.
Üçlü ahşap kapaklı kavanoz, fiyatı 80 lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Yıkanabilir, kaymaz taban, ince salon, mutfak ve balkon halısı, fiyatı 60 lira. Mini çekmece seti, 3 çekmeceli, fiyatı 30 lira. 2 adet 11 gözlü çekmece içi akordeon organizer, fiyatı 25 lira. Teflon tava koruyucu üçlü, fiyatı 15 lira. El yapımı bambu yuvarlak çamaşır sepeti, fiyatı 200 lira. İki yönlü eskitme mermer sehpa, fiyatı 300 lira. Dekoratif orta sehpa, fiyatı 400 lira. Tepsi model 3'lü zigon sehpa, fiyatı 200 lira. 5 katlı plastik ayakkabılık, fiyatı 50 lira. 4 adet şeffaf güçlü kendinden yapışkanlı kapı duvar askısı, fiyatı 10 lira. Lüks pazar arabası, ses yapmaz tekerlekli, su geçirmez çantalı, fiyatı 140 lira. Paşabahçe altılı su bardağı, fiyatı 70 lira. Mini poşet kapatma makinesi, fiyatı 40 lira. Siyah kapaklı, emaye kızartma tenceresi 25 santim, fiyatı 70 lira. Karaca Ku 2 kişilik kahve fincan takımı, fiyatı 250 lira. Altılı beyaz renk sufle fırın kabı, fiyatı 40 lira. Tava ve tencere kapağı düzenleyici, fiyatı 40 lira. Rakle dörtlü meşrubat bardak seti, fiyatı 60 lira. Emsan 6 parça çelik tencere seti, fiyatı 300 lira. Xiaomi Mi 2 yağ ölçer fonksiyonlu, akıllı Bluetooth tartı, fiyatı 300 lira. 8 parça cam baharat takımı, fiyatı 130 lira. Kili damlatmaz akıllı cam yağlık ve sirkelik 500 ml, fiyatı 50 lira. Kaymaz tabanlı, araba yollu, seksek oyun halısı, fiyatı 40 lira. El yapımı ahşap ayakkabılık, fiyatı 140 lira. Beyaz ahşap mutfak rafı, fiyatı 150 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Mutfak malzeme dolabı, fiyatı 200 lira. Emaye çaydanlık takımı beyaz renk, fiyatı 400 lira. 2 adet seramik bıçaklı baharat ve tuz değirmeni, fiyatı 60 lira. Seramik kahvaltılık altılı, fiyatı 60 lira. Şafır üçlü granit kek kalıbı seti, fiyatı 140 lira. Galvaniz beyaz ahşap kulplu yuvarlak tepsi 37 cm, fiyatı 60 lira.
400 ml ikili cam kupa, fiyatı 70 lira. Seyahat tipi mini saç düzleştirici, fiyatı 35 lira. Ahşap dekoratif Roma ve Latin rakamlı duvar saati 40 cm, fiyatı 50 lira. Metal çerçeveli ayaklı boy aynası, fiyatı 400 lira. Dekoratif lüks metal iki katlı saksılık, fiyatı 150 lira. Gürgen ahşap ayaklı, oval puf, fiyatı 250 lira. Philips kablolu kompakt epilatör, fiyatı 200 lira. Fantom pembe kuru süpürge, fiyatı 350 lira. Paslanmaz çelik sarımsak ezici, fiyatı 40 lira. Kelebekli, akrilikli 3 katlı saklama kabı, fiyatı 20 lira. Dokuma halı, fiyatı 70 lira. Çamaşır kurutma teli, fiyatı 200 lira. Tüm masası, fiyatı 250 lira. Kapaklı makyaj fırçası düzenleyici, fiyatı 40 lira. Katlanabilir akordeon çamaşır sepeti, fiyatı 110 lira. 3 adet pencereli kazak hurcu, fiyatı 60 lira. Dekoratif anahtar askısı, fiyatı 10 lira. Gri sandalye minderi, adet fiyatı 50 lira. Ahşap üçlü yuvarlak tabure, fiyatı 100 lira. Emsan Demre üçü bir arada, çok amaçlı karıştırma ve saklama kabı, fiyatı 200 lira. Mini Miyer, kahve ve süt köpürtücü, karıştırıcı, fiyatı 50 lira. Granit döküm üçlü tava seti, fiyatı 350 lira. 6 kişilik kaktüs tabaklı Türk kahvesi takımı, fiyatı 60 lira. Renkli ekran Android uyumlu akıllı bileklik, fiyatı 100 lira. Arkadaşlar, ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Aprilla saç düzleştirici, fiyatı 150 lira. Sandıklı puf 140 santim, fiyatı 700 lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.